Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza pardon. Ben S T ekibinden Damko. <laughs> Ay, çok, çok heyecanlandım. Çok heyecanlı.
Çok heyecan yaptı, çok heyecan yaptı. Evet arkadaşlar kanalıma ben çok heyecanlıyım ya, olsun. Evet arkadaşlar kanalımıza hep birlikte hoş geldiniz. İzleyen zaten sadece bizim ekip olduğundan dolayı çok rahatız. Ondan dolayı Damla kankimle şov yapmaya başlıyoruz. Devam ki. Çat öldük. <laughs>
<laughs> Havada vurdular. Nereye atlıyoruz?
Vallahi bilmiyorum şu an harbiden.
Baba uçağın neresine? Bari Power Plant'e git.
He, Power Plant'e gidelim de adamlar bizim içimizden geçsin.
Ya gittiğimiz yerde üç tane ev var.
Hayır hayır hayır. Nerede uçuyor? Ben mi göremiyorum?
<clears throat>
Fazlası var işte. Araba bulup ileri gideriz ha.
Araba bulup ileri gidene kadar bizi havada vuracaklar.
Kran ha. Bak oğlum bak burası.
<laughs> Bak şimdi bu oyunda ikinci olmak falan yok. Üçüncü olurum, ikinci gene olmam. İlla birinci olacağım, tamam mı?
Sen gidelim önce ikinci oldun.
Bayılmam. Baygınları kaldırırım. Bu ev benim bu arada. Girme. Bu benim benim. Çık.
Şu, şunu alayım çıkayım.
Çık.
Tamam şunu alacağım çıkacağım. Vallahi al, ben şuraya bir de el bombasını alayım.
Çık dışarı çık. Bomba atarım.
Bir de şu sağlığı aldım. Tamam hadi ben çıktım buradan.
M K ne lan? Aha dört yüz.
Ben aşağı doğru gidiyorum.
Beni yalnız mı bırakacağım burada?
Yok.
Neyse bayılır. Senin, sen düşün. Sen bayılıyorsun genelde, ben seni kurtarıyorum.
<laughs>
<clears throat> Bak şimdi. Bir ayak sesi falan duyarsan çekinme, bana falan söyleme, öyle orada kal. Babacığım kar doksan sekizimizi de bulduğumuza göre.
Ay. Oğlum bir düşman görürsek ne yapacak? Sana söyleyeceğim tabii. Düşmana karşı ben tek karşı koyamam. Olmaz.
Yok, elimde karla geziyorum. Biri görse var ya.
Kar mı var?
Of.
Enem of of. Of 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 of. Kar var elinde, eline gidiyorsun ha. Sen gidin.
He ya.
Al ben de kar buldum. Al.
Yani ne olmuş kar bulduysan. Ben M yirmi dört bulurum şimdi, olur işte.
Emri tutulursan alırım kardeşim.
Aha.
Sen de bana.
Doğru.
Krano. Ama evin orada kapı açıldı.
Ben
Ha sen, sen kulaklıktan geliyormuş lan zaten.
<laughs>
Ben de diyorum.
Arkadaşlar P U B G oynarken nasıl korkmalıyız? İşte böyle.
İşte böyle. Herhangi bir seste, herhangi bir seste her şeyi, bütün şeyi şey yapmış.
İşte böyle.
Ha.
Ya ne diyorsun acaba?
<laughs> Bir hayvan ya.
İşte geliyor.
Damla harekat. <laughs> Çok komik, hoşuma gitti.
Bak. Geçen soruyordun ya neden bu kadar çok sağlık çantası alıyorsun diye. Sizi kurtarmak için gene topluyorum. Seni kurtarmak için.
Topla topla abisi. Topla. Ben genelde düşman görünce zaten korkudan bayıldığım için ondan dolayı böyle takılıyoruz.
Nereye girmedim acaba?
Bakalım. Win mi alacağız yoksa bizi mi alacaklar? Bence bizi alacaklar gibi.
Ya beni kolay kolay alamazlar da seni alırlarsa işte.
Dur lan şu duvar engellemesi var.
Kar doksan sekizin var mı? <clears throat> Burada bir tane daha var da o yüzden.
Dürbün yok da.
Dürbün bende de yok kardeşim.
Bulursun be.
Gelecek şimdi bot kankalarım. Bak şimdi üç beş eve daha giriyorum, sonra drop kovalıyorum sen.
Tamam. Sen ne lan?
Sen de benimle gelecek misin anlamadım neyse.
Tamam.
Ya <laughs> altı x'im altı x'imi de bulmuş ki.
Aa tertemiz ama sen takım. Sen hazırsın ha.
Babacım biz doğuştan hazırız böyle şeylere biliyorsun yani. Biz gop çocuğu olduğumuz için alışığız. Nasıl bir final <laughs> kardeşim?
Bunu geçebileyim. Evet, baskın yedik yanımızda.
Baba ilacını iç bari buraya kadar gelmişken.
Şunları komple yapamaz mı? Bilmiyorum ki. Ama drop tam karşımızda.
Baskın basanındır abi. Drop bak tam karşımızda.
Devam baskın yaptı oğlum. Şuradan bakalım mı biraz?
Bakalım. İndir ulan beni, altı x'imle bakacağım.
Gözükmüyor ki. Orada alan dışı mı lan? Uy. Uy. Ama gidiyorum ha, Allah çarpsın.
Abi biz, biz böyle böyle sürersen arabayı bırak bir. Yukarıda bırak bir. Baba nereye düşmüş ya?
Çatıya mı düşmüş lan o? Tüh, arkaya düşmüş. Gel arkaya doğru gidelim gel.
Emin misin?
Gel arabayla gidelim gel.
Arabayla değil ya, bırak kendimiz gidelim. Olmaz mı?
Vallahi ben arabayla gidelim.
Ben de arabayla geleceğim. <laughs>
<laughs> Yemedi değil mi?
Yok ya, sen bayılırsın, seni bayıltırlar falan diye.
Ha, denize düşmüş.
Ben denize giderim, bırak.
Ben de gelirim.
Önce ben gideceğim.
Tamam hadi git.
Bak şimdi beni kurtar, tamam mı?
Bak buralarda adamlar vardır ha. Ama alan dürbün yokmuş. Tam da alan geliyor.
Gelsin.
Hadi git ölme ama bak ha.
İnşallah. Bu gittikçe uzaklaşıyor.
<laughs>
Oğlum bu, bu gerçekten uzaklaşıyor bak.
Uzaklaşmıyor, sana öyle geliyor.
Bak. Kim sıkıyor lan?
Ben ben.
Ya geri zekalı.
Ne korktun mu? Ne var? Kur'an ne var? O A V M var.
Hangisini alayım? Karı bırakıp A V M'yi mi alayım?
Ha, kara bırakamayacaksın ki şimdi.
Niye?
A V M'yi alacaksın. Al, sen A V M'yi al, kara alacak o senden. Ben sana dört yüz on altı vereyim kardeşim.
Ha dur. Aa.
Olmadı.
Şunu topla dur bir dakika. Ha, onu da silahını kaybettin. Dibe in. Dibe in, dibe in, dibe in. Bak burada beklettiriyorsun beni.
İndim. Hı.
Tıkla M dört yüz on altıya. Kardeş.
Yukarı. <gasps> Nefes alamıyorum.
Drop nerede lan? Ee, salak. Ya böyle ineceksin. Tamam mı? Nerede silah buradaymış. Bak dur bak senin yüzünden videonun anası ağladı.
Ee,
Tamam bak aldın. Tamam çıktın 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 çıktın. Sonra bunu buraya alacaksın. Alamıyorsun.
tam tersi yap.
Alamıyorsun.
A V M'yi al o zaman, tamam. Bunu bırak o zaman, A V M'yi al. Ya da almasam. Neyse al al. Neyse yapacak bir şey yok, çık oradan.
Biri istek atmış lan. Hadi gel gel. Araba nerede? Biri istek atmış. Ona bakacağım şimdi. Gel. Seni bekliyorum.
Nereye istek atmış?
Oyunla. Kim o kabul et.
Oynamak için mi?
Hı hı. Kabul ettik de oynamayacağız ki. Ha dur yazacağım ona. Neyse dur. Bir alana gideyim de.
Kim ki o?
Uuu. Ona söyleyeyim iftardan sonra diye.
Ee,
Çünkü şimdi sofraya mofraya hazırlayacağız biliyorsunuz evin kızı Damla ama sonra da ben geliyorum. Şey Scar'la şey var.
bir, bir tanesini bana ver de.
Kar var oğlum. Neyi sana vereyim ben?
Karla ne var?
Karla Scar var.
O zaman yukarıdaki tepeden bir yerden izleyelim.
Şuradan
Bende hiç şu an şey yok. Tık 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 atan yok.
İn buradan buluruz illaki. Benim de daha dur.
Ya elimde mag Magnum diyecektim.
Aha buraya girmişler zaten.
Elimde şeyle dolaşıyorum.
Ben
Oo baba her yeri görüyorum. Tık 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 tık.
ne buldun? Silah ne buldun?
Silah hiçbir şey olmadı.
Lan salak. Silah bulsana. Ha gel burada. Burada da var. Yok gel. Burada var M dört yüz on altı.
Ee,
Ne e?
nereden geleceğim oraya?
Al. A V M'yi aldın.
Ya hayır ya. Ne salaklığı.
Yavaş salak.
Tamam değil mi? Aynen. Ee, M dört yüzde benim hiç mermim yok. Ben atmışım mermilerini.
Ya sen ne ki? Gel buraya.
Hı.
Al. Yeter mi?
Yeter. Ama niye almıyor? Dur şunu da atayım. Ha, bunu da sana.
Gel alana gideceğiz gel.
Hadi gidelim. Uf, kapıya sıkıştım. Hı.
Benim canım niye yok lan?
Alanda kaldık ya. Hadi gel.
Dur bir can yenileyim de gidelim. Arabayla değil, arabayla değil, alan önümüz.
O zaman hemen. Ulan geri zekalı sen adam sandım, aklım gitti.
Adam değil mi? Tamam. Gel gel böyle gel.
Elinde A V M ile koşan tek de ben varımdır ha.
Yani eşek.
Gel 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 alana gir, alana gir. Girer Kur'an ha. Allah altı x'te biz bulduk. Yapıştır oğlum altıyı.
Kimden o sıkan?
Tamam. Buluruz anla.
Abi bul onu bana. Aha gördüm.
Info at abisi. Info at abisi. Info at abi. Taşta mı?
Hayır hayır, şu an eve doğru gitti.
Evden bakacak. Ha orada evde ya mal.
Hayır, bu ona sıkacaktı zaten.
Aha.
Niye sıkılmıyor? Bak bak tam işaret kafasını alıyorum.
Ana vallahi adamı vuralım vurmuyor ha.
Vurulmuyor.
Aha vurdu, yedirdim bir tane adamla. Aha bu da yedi. Oğlum ölmüyor lan. Kaçıncı yiyişi bu kafadan yiyor. Aa oyun mu bitti?
Oğlum A V M ile sıkıyorum yani. Boru mu?
Gel gel alana gir gel. Bana sıkıyor gel alana gir. Gel gel. Oğlum Allah Allah adama o kadar yedirdim niye ölmedi o? Ben hala.
Şurada bir yerde cam basmam lazım.
Gel bana gel bana doğru.
Allah.
Gel şu gö şey şu köşeye çıkalım da adamların karşısına. Çünkü ne olduysa adamların evine daraldı.
Salağı gördün mü? E, kaç kere vurdum kanman çıktı yani. Ha, elimizde A V M var yani.
Hı hı. Boru değil diyorsun ha.
<clears throat> İki tane var orada.
Ama iki kişi vurdular. Bir kişi yok. O da yine gelir arkadan bizi öldürür. Uy. Gel gel. Ya da nereden gideceğiz? Burayı mı diyorsun?
Oha, efsane oynuyorlar.
Nerede ki?
Evin orada siyahi biri var. O bomba gibi oynuyor.
Oğlum biz de bombayız lan. Benim soyadım bomba, adım ölüm lan.
Ama nerede göreceğim şimdi?
Gel gel.
Dur. Bekle, gitme oraya.
Lan.
Yaktım. Adamı yaktım.
Adam burada mı?
Ah!
Adamsın lan. Nerede adam?
Duvarın orada.
Hangi duvar la?
Burada burada bak.
Info at info.
Enemies ahead!
Ha orada mı? Tamam o zaman gelecek. <laughs> Yer misin abine bir bombası? Bana nasıl yedirdi lan öyle? Allah Allah.
Şimdi mi? Nerede?
Ha, oradan işte. Adam.
Aynı yer.
Tamam ben adamı göremiyorum ha. De alana gitmemiz lazım. Yaklaş da bak bana <laughs> atacaksın şimdi. Tamam adam burada bir yerde galiba. He burada lan.
Nerede?
Ha çatıda çatıda. Damla bastım vurdum. Şu an adama doğru gidiyorum.
İçeri girdiler. Hemen bombe.
Adama doğru gidiyorum. Bombam var mı? Bende yok.
Bende de yok. Belki vardır diye.
O zaman baskın var.
Baskın basana mıdır abi?
Baskın basan mıdır bilmiyorum ki.
Dur. Sen önden, ben arkadan, ben önden.
Neyse dur dur gel gel buraya gel.
<laughs> Emin misin?
Gel buraya.
Bence bana bakarlarken sen sık. Nasıl fikir?
Sana bak ben benim görüş alanımda yok ki oraya.
Ben alandayım zaten. Ha, o zaman sana bakarlarken <laughs> Hani?
Aha bak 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 burada eşek. Bak bir sis atayım.
Elime taramalı mı alayım, şeyi mi alayım? A V M'yi mi alayım?
Ay! Camdan çıktı beni baydı ya Damla. Damla geldi geldi geldi. Damla aşağı atladı bak çıkacak buradan Taroni.
Dur.
Taroni. Bak burada burada.
Hani?
Taroni bak.
Marked a location.
Çıkacak şimdi buradan. Bak bak burada burada burada.
Marked a location.
Ay. Ölme ölme ölme. Öldür onu.
Oğlum.
Ama beni tutman lazım ha. Damla burada bu A V M mi sıkacaksın ya?
Hayır ben sıkmadım, o sıkıyor bana.
Bak biri burada.
Marked a location.
Biri burada.
Marked a location.
Ben ölüyorum ha. Al. <laughs> Güzel öldük ama iyiydi iyiydi.
Ama iyi çatıştım. En azından yine ikinci o.
Evet evet evet.
<laughs>
Evet yine ikinci olduk.
Ya kardeşim bizim bu ikincilikten çektiğimizde de. Aslında adamlar çok basit adamlardı.
Evet aslında çok basitler de basmadık. El bombam da yoktu onları alamadım.
El bombam olsaydı ben onları çoktan öldürmüştüm. Verdiğim hasara bak lan, yüz kırk bir.
Evet tabii. <laughs>